Herkese selamun aleyküm cümleten. Merhabalar arkadaşlar. Bugün günlerden yine Perşembe. Yine karşınızdayız. Yine bir güncelleme günü. Bugün çekiliş hesabımız var. Çekiliş hesabımız bir değil, tam iki tane. Şöyle buradan bir başlamak istiyorum. 8 tane forma var. Yani kabul edilir. Okey. Bir menajer, o zaman iyi bir menajer olması lazım. Evet, iyi bir menajer var. Oyunculara girdik. Hoca. Büyük hoca. Burada Neymar'ımız. 102 Vini, 104 David Villa. Bir Neymar daha mı? Bir Neymar daha. Jorginho eski oyuncu. Zaten de Arteta'dan Arsenal paketi olduğunu görmüştük. Şöyle bir devam ediyoruz. Şöyle devam ettim. Hocam güzel oyuncular var. İki tane bombacısı var. Tam bak, bir değil iki tane. İki tane Blitz Curler kart. Bir değil iki tane. Gnabry var. Pike yapan ortacı. Hocam biz burada oyalama. Biz en iyisi kadroya geçelim. Bizi burada oyalama. Bu değil. Nerede? Ana kadro. Geldik şöyle. Hocam 3144 kolektif güç. Kalecimiz epik. İlk 11 fena değil bence ya. Şöyle baktığım zaman yedekler de böyle. Evet. Yedekler de böyle. Hatta şöyle. Evet. Gördünüz, Kenan alınmış. Yani buradan da baktığımız zaman genel derecede fena değil. Fena değil. Yani bir değil, iki tane Blitz Curler hocam. 107 Neymar. 104 Villa. Jorginho hadi ücretsiz verildi. Bu da hadi şansa bala. Yani bilemiyorum ve içinde 500 MC var ama biz bunları harcayacağız. TikTok'ta canlı yayında kutu açılımı yapacağız. Evet, şartlarımız neler? Şartlarımız bizi Kick hesabımızdan takip etmek. Bizi Instagram hesabımızdan takip etmek, YouTube kanalımıza abone olmak, TikTok'tan takip etmek. Bu kadar hocam. 4 tane şartımız var. Hesabı çekilişle kazanmak için. Ve son şart, TikTok'ta atacağımız gönderiye yorumlara katıldım yazmak. TikTok'tan atacağımız çekiliş gönderisine katıldım yazmak. Başka hiçbir şartımız yok. Bu kadar. O zaman diğer hesaba geçelim. Evet arkadaşlar, bu da bizim bir diğer hesabımız. Çekiliş için vereceğimiz ikinci hesap budur hocam. Hadi bize Daily Game Box bakalım, belki buradan epic verebilir. Bu hesap mütevazı adamın kadrosu.
Oysa böyle uçuyor kaçan değil. Bu adam böyle klasman kasabilir. İstediğini yapabilir. Fena oyuncular yok. Yani Costacurta ücretsiz verildi ama babadır bizim için. Defansın her yerinde adam geçirmiyor. Yani Van Buyten mesela güzel bir epik. Eski falan ama 170 maç oynamış. Yani 1.97 bir stoper. Stoperler için yavaş geneli. Fena değil. Bu eleman güzel paslar atıyor. Kötü değil. Guti fena değil. 102 Mbappe'miz, 75 liralık David Villa falan var. 25 liralık Guardiola'mız da var. Zaten 100 lira yaptı yani. Yeni başlayanlar için aslında güzel olabilecek bir hesap. Eski kartlar var. Şöyle gördüğünüz üzere. Yedeklere bakalım. Türkiye paketi var. Nasıl anladık? Çünkü Türkiye'den oyuncular var. Ve teknik direktörümüz güçlendirici Montella. Böyle bir paket sanırım bir daha gelmez. Yani bizde de bulunuyor. Bizde bu hesabımızda bulunuyor. Böyle oyuncularımız var. Yani rezervi boş değil. Etkinlikler için bayağı oyuncu var. Ama yani fena değil bence. Yeni başlayana çok ideal olabilecek bir hesap. Diğer hesabımız zaten iki tane bombacı. Yani daha iyi hesapları vermek isterdik. Belki zamanla daha iyi hesaplar vereceğiz. Yani illaki. Hocam çekilişlerimiz olacak. Olmaya devam edecek. Daha iyi, daha güzel hesaplar vermeye çalışacağız biz de. Elimizden şimdilik bu kadar geliyor. Şartlar için sayıyorum. Bizim Instagram JeaDxYT kanalımızı takip etmek. Bizi Kick'te JeaDx olarak takip etmek. Bizi TikTok'ta JeaDx olarak takip etmek. YouTube kanalımıza JeaDx abone olunması. 4 tane şartımız var. Ve artı olarak sizlere ulaşabilmemiz için bize YouTube'dan Instagram adresinizi yazmanız gerekiyor. YouTube'da bu videonun yorumlarına Instagram adresinizi yazın. Abone olun, bildirimleri açın. Like atın videoya. Dediğimiz gibi bunları yapın. YouTube'da da videomuza bize Instagram adresi bırakın. Size oradan ulaşabilelim. Çekiliş çıktığı zaman kontrol edebilelim bize. Yani bekliyoruz. Hepinizden gelecek şeyleri. Yorumları, beğenileri, takipleri bekliyoruz. Devamı için takipte kalın. Hoşça kalın. Seviliyorsunuz. Bay bay.